Hadi bakalım. Hadi yavrum. Hadi kızım. Hadi.
Bir dakika. Millet aşağıda bekliyor ama. Abicim.
Canım kardeşim. Canım benim, canım. Allah şükürler olsun sana bana bugünleri gösterdin. Kardeşim benim. Canımın yarısı.
Abim.
Küçücüğüm benim. Gelin olmuşsun. Allah seni hep mesut etsin, tamam mı? İnşallah hep böyle güler yüzün. Hep. Allah mesut etsin seni. Hak ettin çünkü sen bunu. Hak ettin.
Bana bak, makyajı falan akacak. Yeter, bırak kızı artık.
Ne oluyor?
Fatmagül.
Geldim.